Selamlar, ben Gamze. Bilmeyenler için Genshin Impact ile alakalı içerik üretiyorum bu kanalda. Bugün Hoyoverse bir video yayınlamış. Onu izleyeceğim. Yani çok saat geçti üzerinden aslında ama ben işlerimi anca halledebildim. Çok heyecanlıyım. Herkes çılgınlarcasına videoyu konuşuyor. Bir ben konuşamıyorum. <laughs> Şimdi beraber izleyelim. Video boyunca yorum yapmamaya çalışacağım. Bir de kudurmamaya çalışacağım. Yorumumu ve kudurmamı en sona bırakacağım diye umut ediyorum. Türkçe altyazı olarak ayarladım videoyu da. Böyle. Şunun sesini biraz açayım herhalde, bilmiyorum ses olayı ne olacak. Let's go.
My mission.
Aa, bu kim? Bu yani yeni biri.
The original sin is the fairest. Everyone sinks. Make the most of the final feast, because for the sinners, the curtain call has come.
Ladies and gentlemen, she did it!
Ay çok güzel.
Seeing is believing, my friends. This has been Lyney and Lynette's magic show. <laughs> The essence of magic is getting people to believe a lie. And the most important part of this is what people see. People don't realize how much they expect their eyes to tell them the truth.
Hoş bir hanımefendi. Bunu tanıyoruz zaten, bunu bu eskidi.
But what you see is not real. It's all a show. And every part of the show is carefully controlled.
Yeni kocam.
Controlled how?
<laughs> Çok tatlı.
By choosing the right time, the right place, and the right people. Whoever controls these three controls everything. But keep your eyes peeled and you might be able to turn things to your advantage. In a nutshell, magic is what you see with your own two eyes.
Aa, aa.
Very fun. But it's not enough. Let me make something clear. You think of yourselves as magicians, but when you're on the stage, you're first and foremost actors. Good actors hone their craft to mesmerize the whole crowd.
Boring! I mean, why do I even bother? <sighs> When are we going to finally see a real twist for once?
Please refrain from levity in the court.
Ay bu adam çok fena.
This trial is far from over.
That was a ride. Öncelikle bence <laughs> toparlamaya çalışıyorum. Şimdi çok güzel bir videoydu. Ve ben şeyi bekliyordum gerçekten. Bu üç nokta sekiz gelmeden önce böyle hmm, Fatui'li bir video görür müyüz Fontaine'le alakalı falan diye bekliyordum. Fatui'li, yani hani Fatui toplantısı gibi bir şey olmasa da ki öyle tekrar yapmazlar gibi de düşünüyordum ama böyle bir yerden bir video falan böyle bir şeyler bekliyordum. O yüzden öncelikle çok mutluyum. Bunu söylemek istiyorum. Ee, ve bir iki yerde çok şaşırdım. Öncelikle e, Fontaine kendi içinde bir e, çatışma halinde. E, onu anladım yani. E, zaten öyle hani oyunun içinde de bu tarz bir şekilde bahsediliyordu zaten. Onu böyle ufaktan göstermiş. O hoşuma gitti ama ben karakterlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü ben e, e, hepsine bayılmış olabilirim. Ben yanmışım. Yanmışım ben. Aman aman ki ben yanmışım ben. Buradan başlıyoruz. Bu karakter, e, ben bunu ilk önce bu arada Traveler falan sandım, böyle suya giriyor, batıyor falan. Bu karakter, e, birkaç tane karakter duyuruldu ya biraz önce Genshin Impact'in Twitter'ında. O karakterlerden biri bu. Neyse fotoğrafını koyarım bu, bu, buraya. İşte o karakter bu sanırım. Bu arada bu karakter bana çok dört yıldız gibi gözüküyor. Ve bu çocuk e, Cryo'ymuş. Ben de görsem Cryo derdim. Şimdi insanları merak ettim. Elementlerini tahmin etmeye çalışacağım, tamam mı? Bu arada dört yıldız falan ama e, tatlı gözüküyordu bunun ım, tasarımı. Burada da güzel. Rolünü merak ediyorum. İlk gelecek karakterlerden biri. O sebepten dolayı şaşırtıcı. Ee, bakalım göreceğiz.
Zaten bu iki karakteri biz zamanında Genshin Impact'in bu tanıtım videosunda görmüştük. Evet, ikisini de görmüştük. Ben bu, ya özel, bu karakteri hani okey güzel tasarım, hoş falan diyordum ama bu kadar beğeneceğimi beklemiyordum. Burada çok güzel gözüküyor. Yani tüm kıyafeti, fırfırları, korsesi, vücuduna oturması falan çok iyi gözüküyor. Bu çocuğu ise ben çok beğenmeyeceğim gibi geliyordu. Twitter'dan gösterdikleri görselde falan çok havalı gözüküyor. Pyrovision'mış bu. Ee, gözüküyordu Vision'ı zaten ki açıklamışlardır da muhtemelen, ben de bir kontrol edeyim. Aynen. Kız ise Anemo gözüküyor. Bu arada ben bunu görünce Pyro demezdim. Bu kıza Anemo diyebilirdim. Böyle <laughs> içgüdüsel olarak element tahmin etmeye çalışıyorum. Bu kıza Anemo diyebilirdim. Acaba birbirleriyle çalışan şey çok istiyorum. İkisi birbiriyle çalışabilen karakterler olursa çok tatlı olur. Ama aynı zamanda e, mesela hani başka karakterlerle de çalışmasını e, isterim. E, yani şey olarak. Ben açıkçası bunlardan e, en az birinin beş yıldız olması gerekiyor. üç tane karakter duyuruldu. Normalde ya emin değilim ama buradan bakınca beş yıldız demezdim. Sadece görselde çok çok havalı bir görsel kullandıklarından dolayı acaba bu çocuk mu beş yıldız, ikisi de mi beş yıldız? Bu kıza ben dört yıldız diyemem, bu kız çok tatlı ama yani bence bu hani paylaşma biçimlerinden artından dolayı falan çok beş yıldız gibi geliyor. Kızdan emin değilim, o da beş yıldız. Benim beş yıldızım en azından, öyle diyeyim. Bence beş yıldız. Ay hapşıracağım. Bu hanımefendi çok hoş gözüküyor. Ee, ve ben bu da Geo derdim. Gördük mü biz bunun şeyini? Umarım Hydro değildir. <laughs> Hiç Hydro vibe'ı alamadım. Çok Geo bir karakter gibi duruyor. Ve Geo bir karakterse umarım ki düzgün bir karakterdir. <laughs> Çünkü Geo'ların oyundaki yeri. Ya hayatımda ilk defa bir Geo karakteri e, oynayabilirim. Bu kadından <laughs> ötürü çok tatlı, hoş birisi gibi duruyor. Ayrıca tasarımıyla ilgili bir yorum yapmak istiyorum bu hanımefendinin. Pa- e, Vision görmeye çalışıyorum, o yüzden böyle bakıyorum. Fontaine'den tam olarak böyle bir karakter bekliyordum. Hani böyle şemsiyeli, böyle e, üst sınıf gözüken, böyle e, etekleri bol, bol değil, fırfır, fırfırlı ve puf. Ben neden kelimeyi bulamadım? Neyse, siz anladınız beni bence. Umarım anlamışsınızdır. Ee, o sebepten dolayı bu karakter tam benim beklediğim karakter. Ama hani atıyorum çok diyorum ya, çok Geo hissediyorum ve ben Geo karakterleri sevmem. Ee, böyle renk paletinden dolayı sadece kudurup kendimi yerlere atamadım. O, onu söyleyebilirim yalnızca kendisiyle alakalı. Ee, seni biliyoruz zaten, sen goodbye, sen, sen eskidin artık, lütfen git. Hala şey <laughs> görmeye çalışıyorum. <laughs> Vision görmeye çalışıyorum. Ya ben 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 <laughs> Çok iyi. Bu arada şuraya bir bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? İ B B gözüküyor. Bu karakter mükemmel bir karakter. Bu karakter yalvarırım Geo çıkmasın. Her an çok Pyro çıkabilirmiş gibi geliyor bu karakter bana. Ee, lütfen düzgün bir karakter olsun. Lütfen Allah'ım şu boynundaki detaya bak. Ne bileyim e, mükemmel karakterini de seveyim. Kitini de seveyim. Berbat bir karakter de olmasın. Mutlu olayım ben sonsuza kadar beraber mutlu olalım istiyorum bu <laughs> karakter. Bu çocuk çok tatlı. Bu çocuk kesin beş yıldız çıkacak bu arada. Bu arada bu net beş yıldız. dört yıldız çıkarsa kendimi yerlere atarım. <laughs> Yani gerçi dört yıldız olursa belki daha fazla sahip olma şansım olur. Neyse. Bu çocuk bence net beş yıldız ve bu e, videoda gördüğümüz böyle bir e, şey vardı, ırk vardı ya, o ırktan sanırım ve çok tatlı. Cryo gibi geliyor. Emin değilim. E, emin değilim bunun şeyinden. E, Vision'ı da gözükmüyor zaten. İkisinin de Vision'ı gözükmüyor değil mi? Ya bu şuna bak. Çok tatlı. Ya bu, ay bu ne bu? Tavşan mısın sen? Çok tatlı. Ya ne güzel özenmişler, minik minik detaylar. Çok şu an çok mutluyum. Saniye saniye kontrol ediyorum. Yok ya, burada Vision falan gözükmüyor. Allah kahretmesin sizi. Bu adam, bu adam bir şey söyleyeyim mi? Şey bu. Ee, hani şey, ben geçen yayında da, ay, yayında dediğim geçen videoda da bu muhabbeti yapmış mıydım ya? İşte atıyorum sevgilinin yakın bir arkadaşı vardır. Biz onunla çok yakın arkadaşız. Ee, sıkıntı yok, hani e, rahatsız hissetmene gerek yok falan der. Yakın arkadaşı budur yani. <laughs> O bir meme var ya, anlatınca işte komik olmadı. <laughs> Neyse. O meme bu karakter. O meme bu karakter. Ya da mesela K-pop dinliyorsanız böyle bias wrecker e, şeyler vardır. Ay mikrofonu yumrukladım, pardon. Bias wrecker e, kara- karakter ne ya? Grup üyeleri vardır. Mesela sizin bir bias'ınız vardır böyle en sevdiğiniz. Bir de böyle kafanızı karıştıran bias wrecker vardır. Bu adam bias wrecker. Bak biraz önceki çocuk benim kocamdı. Bu da benim kocam mesela. E, e, bence net Hydro ama sürpriz bir şekilde Cryo da çıkabilir. Çok öyle bir vibe aldım kendisinden. Ya bu kadın Elektro, ya ben elektro karakterlerini sevmiyorum. Neden? Neden elektro? Ya şu, sen bir sanat eserisin. Ciddi söylüyorum, sen bir sanat eserisin. Çekil git şuradan adam. Şuna bakar mısınız ya, mükemmel bu tasarım, bu e, şey e, işte ben Eula'yı da en sevdiğim sebeplerden biri şudur. O kenardan çıkan pıçırıklar, thick thighs, çok mutluyum. Ya şeyi falan da çok güzel. Böyle arkası uzun, bu omuzlarının detayı, saçı. Ya bir şey söyleyeceğim. Fontaine'de gelecek her karakterin saçı güzel mi? Her karakterin saçı güzel. Gider misin altyazı? Her karakterin saçı güzel ya. İnanamıyorum, sen elektrosun.
Ben, evet burada elektro vuruyor zaten Gamze. Sen de bir değişiksin. Nerenle izledin videoyu? <laughs> Neyse. Bu hanımefendiyi hala göremiyorum. Hydro çıkarmış. Hydro çıkarsa ağlarım. <laughs> Arkon hangisi ya? Arkon kim? Burada şok oldum. Bu arada bu ben hep kısa saçlı bekliyordum kendimi. Saçım meğer uzunmuş ve ya her detayı mı güzel olur bir karakterin. Bakın şimdi. Şimdi ellerimiz çok güzel zaten. Tamam, tırnaklarımız fışkırıyor eldivenin içinden. Ya wow. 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 Bir kere kıyafetimiz efsane. Bu kadar net görmüyorduk sanki, böyle uzun bir ceketmiş falan gibi görmüyorduk bundan önceki Fontaine videosunda. Saçımız çok güzel bence. Saçımız arkadan da çok güzel. Kollarımızdaki fırfır detayları daha önce vardıysa ben fark etmediysem ne yapıyordum Gamze acaba o sırada? Bacağımızdaki fırfır detayı, ben bu kadını net bir şekilde düşürmeliyim yoksa kudururum. Ay gerçekten kuduracağım şu an, mükemmel. Şuna bak. Sanat bu. Sanat yani. Ay şuna bak. Ay gerçekten çıldırmamak elde değil. Başka birini, ha birini daha göstermişlerdi, dur. Şey olan şu e, kız. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kız e, şey neydi onun ismi? Ben bu kıza gıcık oldum. <laughs> Ben bu kıza gıcık oldum ve ben genelde Hydro karakterlerini e, nasıl desem tasarımsal olarak çok severim. Fakat karakter olarak hiç sevmem. Hiç sevdiğim e, karakter yok benim Hydro. Tartaglia'nın e, karakterini seviyorum sadece ki Kokomi'ye falan bayılırım, Mona'ya bayılırım böyle. Ama yok, karakterlerini sevmiyorum. Ben bu karaktere gıcık oldum ya. Net Hydro bu, bu kadın. <laughs> Ağlarım Archon çıkarsın. <laughs> Ee, <laughs> Neyse, bu adam çok fena ya. Bu benim kocamla aramı bozacak olan kocamın yakın arkadaşı. <laughs> Ne oluyor lan? Nereye gidiyor bu video? Neyse. Böyle. Ben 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 yanmışım. Welkinler alınır. E, wishler toplanır. Dünya emiklenir. Her türlü görev yapılır. Bundan sonra çalışma zamanıdır. Kolay gelsin Gamze. Herkese kolay gelsin. Siz de kimi beğendiniz, ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Ben kudururum, konuşmak <laughs> istiyorum sizlerle. <laughs> Lütfen belirtin yorumlarda. Kendinize de o sırada çok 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 iyi bakın. Herkese bol şans, herkese iyi eğlenceler. Görüşmek üzere. Bay bay.